Konuğumuz çocuk sağlığı hastalıkları ve yeni doğan yoğun bakım uzmanı Profesör Doktor Ferhat Çekmez. Bayağı uzun oldu hocam. <laughs> Vallahi hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün ne konuşuyoruz?
Bugün e, çocuklarda bitki çaylarını konuşalım istiyorum. E,
Çok önemli bir konu çünkü bilip bilmeden bir sürü şey verilmek isteniyor. Bunların bazıları faydalı, bazıları zararlı. Bizi tam doğru bilgilerle aydınlatırsanız harika olacak.
şimdi e, pediatride, yani çocukluk alanında ki bebeklik döneminden itibaren bitkisel ürünleri e, kullanıyoruz. Bunun hem ilaç haline getirilmişi var veya direkt doğal formlarıyla kullanılmışı var. Bunu çay olarak kullanabiliyoruz, işte toz olarak kullanabiliyoruz, işte kremleri, yağlarını kullanabiliyoruz gibi gibi. Ama özellikle aileler ek gıda dönemi altıncı ayla beraber başlandığında bitki çaylarını çok merak ediyorlar. Ee, ve bunları da bebeklerine ve çocuklarına kullanmak istiyorlar. Şimdi e, bunun e, hangi bitkinin ne zaman kullanılacağı, ne kadar nasıl kullanılacağı çok önemli. Çünkü biliyorsunuz her şeyin azı karar çoğu zarar dediğimiz bir e, lafımız, atasözümüz var. O yüzden e, zamanlamayı iyi belirlemek lazım, dozajı da iyi belirlemek lazım. Yani kaş yapalım derken de bu sefer göz çıkarmamak lazım. Şimdi e, özellikle altıncı ay ek gıda dönemiyle beraber atıyorum çocuğunuzda e, ciddi sindirim problemleri yaşıyorsanız e, burada biz açıkçası kekik kullanabiliyoruz. Nane kullanabiliyoruz ve rezene çaylarını kullanabiliyoruz. Bunları tabii e, küçük bir e, çay bardağı oranında e, demleme usulü e, yapmayı daha çok tercih ediyoruz. Bunu kullanmayı tercih edebiliriz.
Kabızlık mesela.
Kabızlık noktasında yine aslında nane ve rezene çok işimize yarıyor. Şimdi bunun nane ve rezene mide ve bağırsak sistemini çalıştırdığı için aslında hem kabızlık noktasında iyi geliyor. Aynı zamanda hani en çok ailelerin bize sorduğu, hocam iştahını açmak için ne kullanalım? Evet, bu mide ve bağırsakta pasajı, geçişi kolaylaştırdığı için çocuk daha çabuk acıkıyor ve iştahı da olumlu etki ediyor. Yine nane, rezene de bizim e, iştah düzenlemesinde ve kabızlık düzenlemesinde kullandığımız bitki çayları. Onun dışında en çok bu dönemler biliyorsunuz altıncı ayda diş çıkarma dönemlerimiz oluyor.
Ha, evet.
Çocuklar huzursuz oluyor, ağrıları oluyor, uyuyamıyorlar bir türlü, uykuları bozuluyor, en uykusu olan çocuklar bile. Burada da en çok işimize yarayan papatya ve rezene çok işimize yarıyor. Fakat papatya çayları ile ilgili özellikle vurgulamamız gereken aslında kadim bilgilerimiz, yani e, ve Türk halkının da sevdiği papatya çayı herkes tarafından bilinir.
Bir yılı geçmemesi lazım. Hani Mayıs papatyası dediğimiz e, papatyanın bir yılı geçtikten sonraki süreci aslında etkinliği kalmıyor.
Hmm.
O yüzden ya taze bir şekilde e, demleme yapmak lazım veya o yıl içindeki kurutulmuş e, papatyanın kullanılması lazım. Melisa ve papatya da çocuğun hem ağrılarının gitmesinde hem de çocuğun uykuya dalmasını ve derin uykuya e, geçişi kolaylaştırmak açısından çok önemli. Zaten bu dönemlerde uyku problemi yaşayan çocuklarda Melisa'nın e, aynı zamanda ekstratları, yani hazır format e, damlaları e, da e, hazırlanmıştır. Aynı şekilde yaşlılık döneminde de biliyorsunuz uykular gerilediği için orada da yine yaşlılarımız, e, büyüklerimiz Melisa çayı çok fazla içerler. Yine bebeklerimizin ilerleyen dönemde veya çocuklarımızın zihinsel fonksiyonlarını, işte okul başarılarını artırmak için zaten uyku çok önemli. Aynı zamanda ginkgo çayları, ginkgo biloba çaylarımız da beyin fonksiyonlarına gerçekten çok olumlu katkılar sunuyor. O yüzden e, hani bulunduğunda ve bunu demleme usulü günde bir bardağı aşmayacak şekilde içildiğinde çocuğun dikkat, konsantrasyon ve e, beyin gelişim döneminde de ciddi katkıları olduğu da e, birçok bilimsel çalışmada da aslında gösterilmiştir. Yine e, aslında çok bilinmeyen, hani ad olarak biliyoruz ama pratiğimizde kullanmıyoruz, ekinezya.
Hmm.
Ekinezya çayları da e, gerçekten e, hem bağışıklık destekleyicidir hem de e, aktif hastalıkta kullanıldığında da hastalık süresini azalttığı çalışmalarla gösterilmiştir. Peki hangi birini kullanacağız dersek bunlar mix kullanılabilir mi? Evet, hani bazen kış çayı olarak da mix satılıyor.
Evet.
Evet, bunlar kullanılabilir ama içindeki işte dediğim, saydığım şeylerden olursa, işte zencefil, zerdeçal gibi bunlar olursa, kuşburnu olduğunda, ekinezya olduğunda mix olarak çocukta bir bardağa geçmeyecek şekilde verdiğimizde hem bağışıklık destekleyici hem de hastalık süreçlerini de daha çabuk atlatmalarında gerçekten işimize yarıyor. Yine öksürükte biliyorsunuz çocukların en büyük dertleri, özellikle iki beş yaş grubu kreş çocukları dediğimiz çocuklar, yedi gün soğuk algınlığı, üzerine de iki üç hafta uzamış öksürükler çok fazla oluyor. İşte geniz akıntıları devam ediyor, burunlar sürekli dolu. Burada da yine bizim kekik de aynı zamanda çok ciddi bir öksürük giderici olarak kullanılabilir. Peki bu çaylar biraz tatsız oluyor tabii.
Şimdi onu soracağım hocam. Şimdi bunları nasıl içeceğiz?
Nasıl yapacağız?
Ben bile tadına bayılmıyorum.
Tabii.
Yani balla hani tatlandıralım.
Tabii.
Hani ıhlamuru balla verebiliyorum.
Kesinlikle.
Ama
Orada evet tatlandırmamızı genelde Balla beraber yapıyoruz.
E, bal da bir yaşından sonra diyoruz.
Bir yaşından sonra, evet.
Biz gerçi on bir aylıkken verdik ama gayet de güzel aldılar. Hiç sorun yaşamadık.
Bir yaşından sonraki olan kullanımlarda e, özellikle e, hakiki bulduğumuzda çiçek balının ne kadar kıymetli olduğunu zaten biliyoruz. Hem balın kendi e, o birçok faydasından faydalanıyoruz hem de çocuğun bu bitki çaylarını kullanırken daha keyifli tüketmesine de yardımcı oluyoruz. O da yine soğuk algınlığında çok ciddi balgam sökme, öksürük giderme açısından da çok çok işimize yarıyor.
Bitkisel takviyeler peki? Diyelim çayı içiremiyor. Ne yapılabilir?
Şimdi bitkisel takviyeler konusunda da bir şey de şunu öz isterseniz hemen tamamlayalım, ondan sonra o konuya geçelim.
Nasıl yapılabilir?
Burada verilmemesi gereken bitki çayları, hani en çok işte belki vurgulamak istediğim noktalardan bir tanesi yeşil çay. Şimdi yeşil çay erişkinler için biliyorsunuz çok ciddi antioksidan öneriyoruz.
Hmm.
Ee, hani antikanserojen özellikleri bile var ama yeşil çayın kanama zamanı uzatma gibi e, özellikle bazı noktalarından dolayı çok çocuklara verme tarafında olmuyoruz. Bu bir. İkincisi de vermememizi önerdiğimiz çaylardan biri de ada çayı oluyor. Ada çayının da e, içeriğindeki bazı maddelerden dolayı da çocuklara yani yeşil çay ve ada çayını çok kullanmıyoruz ama diğer saydıklarımı özellikle altıncı aydan itibaren gönül rahatlığıyla ve bir bardağa geçmeyecek şekilde kullanabiliriz. Genelde de demleme usulünü tercih ediyoruz. Sadece ıhlamur için bir parantez açıyorum. Orada kaynamayı e, tavsiye ediyorum.
Hocam siyah çay kahvaltıda bazen ben görüyorum küçük çocuklar siyah içiyorlar, şekerli mekerli.
Olabilir. Hani onu direkt diğer e, klasik bitki çaylarının dışında, evet, Türk usulü.
Türk usulü. Ama çok da gerekli değil değil mi? Çünkü hani sonuçta demiri düşürüyor falan.
Aslında şöyle, e, onu onu sadece keyif amaçlı değil, bunu her gün değil ama bazı dönemlerde verebilirsiniz. Çünkü onun da gerçekten birçok faydası var. Yani e, düzenli tüketildiğinde evet erişkin için de sadece keyif değil birçok faydalı noktaları zaten çalışmalarda göstermiş. Aynı şekilde kahvenin de birçok faydası var. Çocuklara pek kahve vermiyoruz o uyaran kafeinden dolayı ama çay konusu, siyah çay belli aralıklarla verilebilir. Bu da bir zarar vermez.
Verilebilir. Tamam.
Demir emilimi de dediğim gibi yani sürekli alırsa, düzenli alırsa o zaman evet bu tür her gün her gün olmaz.
Koy bana bir bardak demli çay falan durumuna girmeyelim. <laughs>
Yani her çay içtiğimizde de çocuğumuza siyah çay vermeyelim.
Peki e, bitkisel takviyeler olarak başka ne olabilir?
Bitkisel takviyeler özellikle son on beş yıllık bir sürede aslında gelişen teknolojiyle beraber insanların o endüstriyel hayattan biraz daha doğaya dönüşü, daha doğalcı olmaya dönüşü var. Ve burada da bu bitkilerin, ki zaten ilaç endüstrisi de zaten bitkileri inceliyor ve buradan ilaçların çoğunu üretiyor.
Ee, insanlar artık biraz ilaç değil de bu bitkisellerle çözüme ulaşmaya çalışıyorlar. Evet, biz çocuklarda da bunu öneriyoruz. Erişkinlerde önerdiğimiz gibi. Zaten hep vurguladığımı e, siz çok iyi biliyorsunuz. Çörek otunu e, hep vurguluyorum. Çörek otu bizim e, hayatımızda olmazsa olmaz. altıncı aydan itibaren bebeklik dönemiyle beraber ki çocuklarımıza da e, düzenli verebiliriz. Çok iyi bir bağışıklık destekleyici, e, çok iyi bir antioksidan özelliği var.
Ama tadı da acıdır.
Antimikrobiyal.
Nasıl mesela? Bir şeyin içine katarak.
Yine şöyle yapabiliriz. Bunu tatlandırma noktasında biliyorsunuz çocuklarda pekmez kullanabilirsiniz. Bal özellikle yine kullanabilirsiniz. Ee, bu şekilde e, biraz ya da gıdalarının içine karıştırarak, atıyorum yoğurdun içine karıştırarak verebilirsiniz. Ama düzenli tükettiğimiz zaman insanlar da biraz şöyle oluyor. E, hastaydı verin diyoruz, tavsiye ediyoruz. İşte üç gün kullanıyor, e, çok bir şey değişmedi. Bu tür şeyler, ürünler, bitkisel ürünlerde düzenli kullandığınız zaman hayatınızda hem e, kısa dönemde hem de uzun dönemde faydalarını görürsünüz. Bu önemli. Çörek otunun zaten çok geniş konu. Yani kanser engelleyici noktasından tutun, metabolik sendrom engelleyici özelliklerinden tutun, alerjik e, durumları ki tam bahar dönemindeyiz biliyorsunuz, bahar alerjileri çok fazla. Çörek otunun bahar alerjilerini azalttığı bir kere çalışmalarla net gösterilmiş. O yüzden mutlaka bu dönemlerde kullanmak lazım.
Şimdi yağı da var zaten soğuk sıkım.
Yağları da var. Aslında en etkili yöntemi de o. Soğuk sıkım, yani e, kısa aralıklarla sıkıp onu o şekilde tüketmek en güzeli oluyor. Yani o tohum olarak, yani ezmeden ya da yağını çıkarmadan kullanmaktansa yağı hemen atıyorum aktarda sıktırdınız ve kullanıyorsunuz. Kısa kısa dönemlerde bitirip bitirip bu daha etkili oluyor. Bunu unutmamak lazım. Onun dışında zerdeçalı biliyorsun her zaman vurguluyorum. Zerdeçal yani bu ikisi hani kolay kolay vazgeçemeyeceğimiz bitkisel ürünler ve bunun makalelerle yani bilimsel yönü de çok fazla pozitif çalışmalar üretilmiş. Yani biz zerdeçalı özellikle çocukluk döneminde yine çok ciddi bir bağışıklık destekleyici olarak kullanmak istiyoruz. Ne zaman? altıncı aydan itibaren zaten tuz ve acı dışındaki baharatlara da izin verebiliyoruz. Zerdeçala da yine altıncı aydan itibaren düşük dozlarla kullanılabilir. Zencefil yine altıncı aydan itibaren e, demin de vurguladık, kullanılabilir. Safran çok etkili ama safranın çok çocukluk çalışmaları çok güçlü değil. O yüzden genelde erişkinlere öneriyoruz. Çok etkili bir şey. Gerçekten bir baharat. Ama hem maddi açıdan da çok biraz pahalı ama çocukluk çağında çok açıkçası onu kullanmıyoruz. Bitkisel ürünlerde hani hastalık dönemlerinde demin vurguladığım gibi özellikle Sambucus nigra dediğimiz aslında Yine e, Türkiye'de de var artık bu tür ürünler. Bunun hazır format e, şurupları da artık hazırlanmaya başladı. Bunlar bağışıklık destekleyici. Yine ekinezya içerikli e, içerikler çok kuvvetli bağışıklık destekleyici. Bunlar da e, hani günlük olarak hayatımızın bir parçası haline getirmek lazım. Hem bebeklerimiz hem çocuklarımız için hem de kendimiz açısından gerçekten çok etkili. Mesela iştahsız ise çocuğunuz, burada evde en çok önerdiğim şeylerden biri tarçın. Çünkü tarçının iştahı tetiklediği ve iştahı artırdığı çalışmalar çok net gösteriyor. Her ne kadar orada bir yanlış algı var. Bazen e, diyetisyen arkadaşlar tarçını sanki tokluk ve iştahı azaltırmış gibi vurgulasa da hayır, çalışmalar tam tersini gösteriyor.
Evet, hep öyle aldım.
Özellik, öz, özellikle tarçının e, iştah hormonlarını tetiklediği ve acıktırdığı da e, zaten gösteriliyor.
Büyük bir olay bu bakış şu an. <laughs>
Yani çocuklarınıza sevdiği bir tat,
Ve çocukların da sevdiği bir tat. Çok rahatlıkla pancake'ine de koyarsın, ballı sütünün içine de koyarsın ya da ne bileyim her şeyin üstünü içine kullanabilirsin.
sütlaç yaparsan atıyorum bundan da kullanabilirsin.
Ya da çubuğu koyarsın, çay yaparken içine koyarsın.
Kullanabilirsin. İçine koyabilirsiniz. O yüzden tarçın da bu bağlamda çok önemli. Yine e, bizim belki bitkisel e, e, tedavilerde uyguladığımız ve önerdiğimiz en önemli şeylerden bir tanesi karanfil. Karanfili çok biliyoruz ama e, kullanıyor muyuz? Hayır. Karanfil bir kere sakinleştirici özelliği var. E, çay olarak da kullanabilirsiniz. Çayımızın içine de koyabilirsiniz.
Diş ağrılarına koyuyorlar.
Diş ağrılarına ağrı kesici özelliği var.
<laughs> Belki diş çıkaran çocuk da iyi olabilir yani.
İyi oluyor. Zaten orada şöyle yapıyoruz. Hani doğal olarak zeytinyağının içinde e, karanfili ezip iyice biraz bekleyip e, o kendi içeriğinde vermesiyle beraber o yağı tamamen diş etlerine sürerek de doğal bir diş e, jeli yapabilirsiniz. Ama karanfilin asıl e, güzel yanı en kuvvetli antioksidanlardan biri. Yani etrafımızda strestir, G D O'lu gıdalardır, işte pestisitlerdir, ilaçlı tarım gibi birçok noktada vücudumuzu bunları, bu zararlı etkilerden korumak için en önemli kullanacağımız şeylerden biri karanfil. E çocukta kullanılabiliyor mu? Evet. Yani altıncı ay dişle ilgili kullanırken bir yandan da çocuğun aslında bağışıklığını ne yapıyorsunuz?
Tabii.
Destekliyorsunuz.
Müthiş.
Yani günlük olarak olmasa bile en azından haftanın belli günlerinde bunda mutlaka e, kullanmamız ve kullan, çocuklarımıza da kullandırmamız lazım. Tarçın, karanfil bunlar da unutulmamalı ama şöyle oluyor. Çok insanlar bunları dinliyor, motive oluyorlar. Başlıyorlar ama devamı gelmiyor. Hani bir klasik bir laf var ya, Türk gibi başla, Alman gibi bitir diyoruz ya aslında. Hani devamını getirmek lazım.
Devamını getirmek lazım. Çünkü bir kere reddediyor, sonra bir daha denemiyorsun. Nasıl istemiyor diyorsun ama denemek lazım.
Denemiyorsun. Ya da mesela bir hafta on gün kullanıyoruz ama devamı gelmiyor, kullanamıyoruz. Mesela bizim Türk halkının en büyük sıkıntılarından aynı zamanda bir de budur. Yani ilaç kullanırken de öyle. Antibiyotik veriyorsunuz. iki gün kullanıyor. Üçüncü gün artık bırakıyor, iyileşmiyor, bırakıyor.
Aman iyileştim deyip <laughs> döndü.
Ama aslında ne kadar o direnç gelişiyor. Ya da ilaçlar konusunda da böyle, bir şey yaparken de böyle. O bitkisel Bir hayatımızın bir parçası olma. Nasıl su içmeyi unutmuyorsanız, nasıl yemek yemeyi unutmuyorsak aslında bunları da atıyorum yerleştirmek lazım. Atıyorum zerdeçalı çorbalarınıza koyun, sebze yemeklerinize koyun.
Çok da güzel lezzet veriyor.
Çok da güzel.
Ben bayılıyorum.
Tabii yani mesela tatlılarınıza tarçın, tarçın olsun.
Pilavda falan harika olur.
Çayınızın içinde hem bitki çaylarına hem karanfil e, olsun.
Siyah çayın içinde karanfil ve mesela tarçın harika oluyor yani.
Evet. Mesela ben o tür şeyleri eşleştirerek bunu hayatı dizayn ediyorum. Mesela filtre kahveye ben tarçın koyarım mutlaka.
Çok lezzet veriyor.
Çok da lezzetli olur. Ya da bizim hani e, pumpkin spice denilen hani bir miximiz vardır. Biliyorsunuz o bir hazır baharattır aslında. Bir ticari marka değildir pumpkin spice. Bunun içinde tarçın var, karanfil var, yeni bahar var, muskat var.
Oh.
E, bunu e, hem Türk kahvesi demlerken, yani kaynatırken yapıyorum hem filtreye koyuyorum.
Hay. Tarifleri de alıyoruz bu arada. <laughs>
E, bunları çünkü pratik hayatınıza yerleştirmezseniz unutuyorsunuz.
Ağzınıza sağlık hocam. Dertlere deva oldunuz yine.
İnşallah.
Gençlik Rüzgarı devam ediyor.